Gençler hoş geldiniz. Evet, biraz bekleyelim. Kimler var, kimler yok. Evet, canlı yayını saatini özellikle belirtmedim arkadaşlar. Çünkü <clears throat> müsait olacağım zamanı belirleyemediğim için ancak bu zamana müsait oldum. Biraz geç oldu ama. Eyvallah, hoş buldum. Vallahi ben de sizi görünce sıkıntım gidiyor gençler. Hele bugünkü geri dönüşlerinizi duyunca tamamen tüy gibi hafifledim. O derece. <laughs> Moraller nasıl diyeceğim, sınav nasıl geçti diyeceğim. <clears throat> Türkçeyi zorlayacaklar dedim. Vallahi dediğim çıktı. Türkçeyi bu sene bayağı bir kastırmışlar arkadaşlar. Diğer sınavlardan da belli. 12 doğru 1 yanlış. Gayet başarılı Ece. Hoş buldum. Gelin bakalım. 7 doğru 2 boş. Güzel. Fena değil. Daha iyisi olabilirdi. Bir tek yanlışım var. Harika. Full. Evet, Elif fulllemiş. <laughs> Ya arkadaşlar aslında vatandaşlık soruları yani basit, normal yapılabilecek seviyede geldi. Bir günceller biraz, evet bir tık zorlamış arkadaşlar. Güncel olmayan her şeyi yine ÖSYM ters köşe yapıp sormuş. Ama yine de 3 aşağı 5 yukarı hani genel kültür seviyesinde sormuş. Yani hani gerçekten güncel olan değil de bundan 200 sene önce olan şeyleri sormuş. Ama yapabileceğinizi ümit ediyorum. Yapmışsınızdır da umarım. Güzel netlerde döneceğinize eminim diyeceğim. Türkçeden mahvettiler. Ya Türkçe evet. Matematik biraz kastırmış arkadaşlar anladığım kadarıyla. Ön lisansa bunun gibi olur Ayşe. Hemen hemen aynı olur bence. Yani bir tık yukarısı bir tık aşağısı olur ama hemen eşdeğerde olur. Ben çok fazla basit soracaklarını sanmıyorum ön lisansa. Hemen hemen aynı olabilir. Cumhurbaşkanı genel af ilan edemez. Arkadaşlar <laughs> bastıra bastıra söyledim. Genel af ve özel af meclisin yetkisi. Cumhurbaşkanı sadece hastalık, yaşlılık, sakatlık gibi durumlarda kişiye özgü af yetkisini kullanır demiştim. Türkçe felsefe sınavı gibiydi. Türkçe'de çok soyut kavramlar kullanmış. Evet, Türkçe hocalarıyla konuştum gerçekten. Sınava giren Türkçe hocaları bile zorlanmış arkadaşlar. Böyle afallamışlar. O yüzden siz de şaşırmakta ve süre sıkıntısı yaşamakta çok haklısınız aslında.
Şimdi arkadaşlar soruları topluca cevaplayacağım. Aynen ben aldım soruları. 3 aşağı 5 yukarı öğrencilerden gelen dönüklere, diğer vatandaşlık hocalarıyla, Esra hocayla da şimdi iletişimdeydik hatta. Ondan da aldım, sağ olsun soruları verdi bana. Ben gün boyunca ders anlattım. Ama sınav heyecanı hep böyle yüreğimde kır pır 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 hissettim. Ne sordular, ne yaptılar öğrenciler falan diye sürekli elim telefonumdaydı. Siz attıkça hocam yaptık işte güzeldi falan geçtikçe biraz rahatladım açıkçası. Evet, şimdi gençler şöyle bir sorulara bir bakalım istiyorsanız. Bu birinci soru borçlar hukukundan gelmiş size. Şimdi tabii soruların tam şekli, şıkların tam halini bilemiyorum. Yani okumadım, karşıma gelmediği için sizler gelen dönütlere göre burada notlarımı aldım ben. Demiş ki hangisi sözleşme hükümsüz kılmaz? Hangisi sözleşme hükümsüz kılmaz? Borcun ödenmemesi. Borcun ödenmemesi sözleşme hükümsüz kılmaz. Borç ödenmezse borç sonlanır mı? Hükümsüz mü kılar borcu? Hayır, kılmaz arkadaşlar. Dolayısıyla borcun ödenmemesi, bunu zaten doğru yaptığınıza inanıyorum arkadaşlar. Yine çok basit, hatta ben bunu mutlak haklarda anlatmıştım size tabloda. Hatırlıyor musunuz? Mutlak haklardan kişiler üzerindeki mutlak haklarım vardı, velayet, vesayet. Anne babanın çocuğu üzerinde sahip olduğu mutlak hak nedir dedim. Veli lafını gördüğün zaman, anne baba lafını gördüğün zaman, ebeveyn lafını gördüğün zaman velayet diyorduk, değil mi? Unutmayın. O kolaydı. Bence yapmışsınızdır bunu. Soru kaçırmayacağınızı düşünüyorum. Yine Cumhurbaşkanı genel af ilan edemez arkadaşlar. Cumhurbaşkanı dediğim gibi, bunu da bastıra bastıra tekrar videolarında da söyledim sizlere. Özel af, yani kişiye özgü af yetkisini kullanabilir. Cumhurbaşkanı genel af çıkartamaz. Genel af kimi çıkartır? Meclis. Bak hatta geçen infaz yasası çıktı dedim. Pandemide boşaltıldı hapishaneler, gelir sorar güncel dedim ve sormuş. Yine bu belediyenin otobüs 24 saat hizmet vermesi arkadaşlar. Bunu öğrenciler uyarlamayla süreklilik arasında kalmışlar herhalde. Sürekli arkadaşlar 24 saat hizmet vermesi süreklilikle alakalı. Hatta kamusal hizmetler süreklilik arz etmeli dedim. Kesintiye uğramaz dedim. Memurların grev hakkı yoktur dedim. Sağlık hizmetleri sürekli çalışır. Ulaşım sürekli. Değil mi? Emniyet sürekli sürekli. İdari fonksiyonun özelliklerinden de hatta bunlar. Yine Ki siyasi parti kimlere aday gösteremez demiş arkadaşlar. Aslında bu çok güncel hayattan yapabileceğiniz bir soruydu arkadaşlar. Belediye başkanları mitinglerde siyasi partilerle konuşma yapıyor mu? Yapıyor. Aynı şekilde. Ama muhtarı, hiç siz muhtarı böyle genel seçimlerden önce siyasi partilerle ilgili bir amblemini, bir propagandasını, reklamını gördün mü? Hiç görmedin. Siyasi partiler muhtara aday gösteremez. Kendisi bireysel olarak kendi reklamını kendisi yapar o. Evet. Yine disiplin cezaları arkadaşlar. Yine gelecek ÖSYM'nin en hastalıklı olduğu soru, konu. Sormadı sene kalmadı arkadaşlar. Ama bu sefer tersinden sormuş. Aşağıdakilerden hangisi disiplin cezalarından biri değil dememiş de aşağıdakilerden birisi disiplin cezasıdır demiş. Cevap da aylıktan kesmeye vermiş. Biliyorsunuz ki uyarma, kınama, aylıktan kesme, kademe ilerlemesinin durdurulması, bir de görevden çıkarmaydı disiplin cezalarımız. Ama bunlardan aylıktan kesme şıklar arasına atmış arkadaşlar. Yine çok basit, HSK'nın başkanı Adalet Bakanı arkadaşlar. Bazıları bunu MGK'nın başkanı diye okumuş. Soruları Instagram'dan bana attılar. Burada HSK'nın başkanı sormuş diye genelde bana sorular geldi. Abdullah Gül, hatta değil mi söylemiştik, Adalet Bakanı, Adalet Bakanı yardımcısı doğal üyeydi. Burada başkanı sorduğu için HSK Başkanı Adalet Bakanı diyeceksiniz. Yine bireysel başvurular, yine ÖSYM'nin en taktığı konulardan biri. Söyledim, iç hukuk yollarını tüketeceksin. Temel hak ve hürriyetin ihlali konusunda Anayasa Mahkemesi'ne bireysel, oradan da Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gideceksin dedim. Sormuş, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi ile alakalı dedim. Bunu da yapmış olmanız lazım. Soru kaçırmayacağınızı düşünüyorum. Bunu söylemiştik. Yine daha bir sınavdan 2 gün önce bu mahkemelerle ilgili bir şey söylemiştim. Hatırlıyor musunuz? Evet, adli yargının temyiz merci en üst dereceli mahkemesi Yargıtay. BİM idari yargının istinaf merciydi. BAM adli yargının istinaf mahkemesiydi. Bunu herhalde üst derece mahkemesi ve temyiz mahkemesi nedir diye öncülü sormuş anladığım kadarıyla sizin attığınız sorulara göre. Birinci derece mahkemeler hukuk ve ceza mahkemeleri, onlar zaten ilk derece mahkemeleri. Birinci derece mahkeme olamaz. Üst derece mahkeme olamaz. Bu şıkkı eliyoruz arkadaşlar. Üst derecede kim var? BAM ve Yargıtay. Yani öncülü soruda 2 ve 3 olacak arkadaşlar. Temyiz tek mi yaptın? Ama orada bak dikkat edin. En üst dereceli mahkemeyi sormuyor. Üst derece ve temyiz mahkemesi olarak sormuş arkadaşlar. Dikkat edin.
Evet, o zaman İstinaf Mahkemesi BİM, bir de temyiz merci Yargıtay diyeceksiniz arkadaşlar. Yani 9'da 9 yaparsınız. Yani 1-2 soru hadi nazar boncuğu arkadaşlar. Belki burada sizi zorlayacak ne olabilir? Belki muhtar ama şıklar arasında onu da çıkartacağınızı düşünüyorum. Belki Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi beyannamesi, belki o belki çeldirmiştir kafanızı. Ama onun dışında gerçekten yapılabilecek nitelikteydi. Böyle hani çok sürpriz aman aman da bir zor bir soru da yoktu açıkçası. Evet, güncelleri biraz zorlamış. Evet, kastırmış arkadaşlar. Kıyıda köşede ne varsa yine önünüze koymuş herhalde. İbni Haldun'u sormuş. Yapmıştınız inşallah İbni Haldun. Mukaddime. Kırşehir'i paylaşmıştık biliyorsunuz. Evet, UNESCO'nun müzik ağı listesine kabul edilmişti Kırşehir. Yine Kur'an okuyan kız. Belki bunda evet kaplumbağa terbiyecisi, çeldirici olarak seçenekler olarak sunmuş ama umarım yapmışsınızdır bunu. Penisilin. Covid'le aslında arkadaşlar geleceğini ben ummuyordum. Yani hani biliyorsunuz ki çok gündemde zaten. Bununla ilgili bir paylaşım da yapmadım Covid'le ilgili güncellerde. Ama buna benzer penisilini sordu. Umarım yapmışsınızdır yine bunu. Yunus Emre Üniversitesi'ni sormuş. Ta 2007 yılında açılan şeyi sormuş. Ahmet Mühip Dranas, Fahriye abla. Bu çok evet ekstern bence sürpriz sorulardan bir tanesiydi arkadaşlar. O belki hani yapamayacağınız sorular başında olabilir. Evet, hak veriyorum. Sürpriz soru. Ama inşallah güncellerde de arkadaşlar tutturmuşsunuzdur. 9'da 9 güncellerden de şöyle 3-4 tane yapsanız öpümüzü de başınıza koyun olayı. Evet, inşallah güzel haberlerle dönersiniz. İnşallah umduğunuzun daha yükseğinde puanlar gelir arkadaşlar. Allah inşallah elinizi hep doğruya götürmüştür. Hani <clears throat> normalde evet bir tık zorlamışlar. Yani Türkçe, matematik genel itibariyle. Tarih herhalde kolaydı. Coğrafya çok kolaymış. Öyle söylüyorlar öğrencilerin dediklerine göre. Benim paylaşabileceğim soru kalıpları benim bölümümde ilgili gelen sorular bunlardı. Güncel sadece bir. Güncel full. Cevap velayet. Demin söyledim. Vesayet olmaz. Anne baba diyor. Veli, anne baba, ebeveyn, bunlara nereye gidecektik artık arkadaşlar? Velayete gidiyorduk, değil mi? Seneye sizleyiz. Niye Berfin? Bu sene atanamıyorsun. <laughs> İnşallah atanırsın. Seneye benli olma. İnşallah ilk ve son dinleyişinizdir arkadaşlar beni. Evet, gerçekten çok sıkıntılı bir süreçti. Farkındayım. Sene çok uzundu arkadaşlar. Bu pandemiden dolayı uzadıkça uzadı, uzadıkça uzadı. Sakıza döndü bu sene. Gerçekten sinir harbi yaşadık. Hem öğrenciler hem öğretmenler olarak biz de çok ciddi emek sarf ettik. Ama emeklerimizin bu denli geri dönmesi en mutlu eden şey beni gerçekten. Tüylerim diken diken oluyor. Hocam full çektim. Hocam işte hepsini fullledim. Atandım. Gidiyorum. En büyük mutluluk benim için bunlar. İnşallah hayırlı haberlerinizi duyacağım. Ümit ediyorum.
Bağımlı olduk, bırakamıyoruz. Tarih yazacaktık, tarih olduk. <laughs> Onur o kadar mı kötü ya, yapmayın. Evet, inşallah, inşallah güzel haberler gelecek arkadaşlar. Ankara'da olanları da yediklime beklerim ziyaretime, kahveye, çaya. Her zaman. Evet. Türkçeyi ben mi anlatsam? <laughs> Öyle bir altyapım yok arkadaşlar. Ben hukukçu olduğum için hukuk sorularıyla alakalı. Evet. Bugün canlı yayını kısa keseceğim arkadaşlar. Sadece soruları söylemek için tekrar ediyorum. Şöyle bir hemen genel tekrar yapalım. Hangisi sözleşme hükümsüz kılmaz? Borcun ödenmemesi. Anne babanın çocuğu üzerinde sahip olduğu hak, velayet hakkı. Tamam. Cumhurbaşkanı yetkilerinden biri değil, genel af. Belediyenin 24 saattir hizmet vermesi, süreklilikli unsur. Siyasi parti kimlere aday gösteremez? Muhtarlara. Aşağıdakilerden hangisi disiplin cezalarından biri? Aylıktan kesme. Adalet Bakanı HSK'nın başkanı. Yine bireysel başvurularla alakalı ne baz alınıyor? Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi. Yine istinaf ve temyiz, adli yargının üst dereceli mahkemeleri diyoruz. Okey. Evet. Umarım bir yerde bir gün denk geleceğiz arkadaşlar. Herkese, her yere selam olsun. Sesimin yettiği, bilgimin ulaşabildiği her yere arkadaşlar ulaşmaya çalıştım. Umarım faydam dokunmuştur. Önceden böyle hani mum gibi dibine ışık veren bir hocaydım. Bu sosyal medyayla evet gerçekten çok geniş kitlelere ulaştık. Allah yar yardımcınız olsun. Tabii ki orta öğretim ve ön lisans var. Alan bilgisi sınavlarınız devam edecek arkadaşlar. Orada da başarılar diliyorum herkese. Allah hayallerinizi gerçek kılsın. Tek duam bu. Hayallerinizin ötesinde bir meslek diliyorum herkese. Evet, kendinize iyi bakın o zaman. Görüşmek üzere ama bir başka bir zaman daha uzun bir canlı yayın yaparız arkadaşlar. Sohbet misali, tamam. Şimdi soruları paylaşmak adına canlı yayın yaptım. <laughs> Ön lisans için video çekin. Anlattıklarım ön lisans için de geçerli arkadaşlar. Yine izleyebilirsiniz. Aynı şeyler geçerli. Tamam. Siz de bugün şöyle bir kafa dinleyin. Kendinize gelin arkadaşlar. Stresi artık geride bıraktınız. Bir yükü sırtınızdan atmış oldunuz. Evet, öpüyorum herkesi. Arkada Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hadi bakalım. Hoşça kalın.